Ana niye gelmedi? Geldi. elli üç. Vote. I am Shadows oluyor. Yakın lan atın havaya fişekleri. Vurun gelsin havaya fişekleri. I am Shadows yüzde elli üç ile alıyor. Kinat bana yanlış info vermiş. kırk üç dedi. elli üçmüş. Beyler. Vega'da kim oldu?
Giriyorum şimdi bakacağım.
Baksana bir Vega'ya. Bizim Dogukan yanlışlıkla olmasın amına koyayım. Otomatik aday oldu ya bizim klan yüzünden.
Bir oy benden aldı vallahi.
Berkay kim aldı Vega'da?
Dogukan, Dogukan kazandı lan.
Ya bir siktir git ya. Ya bir siktir git. Oğlum, oğlum ciddi misiniz?
Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Ya kanka şaka yapıyorsunuz ya, inanmam ya. Taşak geçiyorsunuz.
Lan siktir gidin.
Lan Allah.
Yalancı.
Oğlum şaka mısınız? Oğlum bizim klan otomatik aday koydu. Dogukan nasıl aldı krallığı?
Selamünaleyküm. Kazandı mı Dogukan krallığı?
Kim aldı Mert?
Al, Alt F'te açacağım bakacağım.
Dogukan diyorlar.
Eşek yatmaya gitti bir de.
Oğlum.
Oğlum bu, bu niye gitsin yayın açsın ya salak.
Oğlum Dogukan olamaz. Kanka biz krallık adaylık koyacağımızı söylemedik ki.
Lan oğlum.
Kanka adam orada gördün mü ona koyar.
La kanka bak Dogukan krallığa adaylığını koydu. Diyor ki altarda kral adayımız I am Shadows. Kendini bile yazmamış başta.
Oğlum niye kendini yazmadı biliyor musun? Kanka biz bizim klan ilk on ya. O yüzden otomatik adaylık koymuş bizim klandan Doğukan'a.
Allah Allah.
Trollüyorsunuz değil mi?
Lan yok yok vallahi.
Yok yok olmuş oğlum, bizimkiler de Dogukan olmuş diyor.
Oğlum vallahi Dogukan olmuş.
Harbi mi diyorsunuz?
Ama Doğukan'ın çara geldi mi işte onu bilmiyoruz.
N C S attı olabiliyor mu?
Kim ya?
Oluyor oluyor.
N C S attı mı?
Dogukan mı oldu lan kral?
Dogukan olmuş. Kaldırsanıza şu Doğukan'ı.
Mert, Mert Dogukan yanlışlıkla kral olmuş.
Doğukan'ı kaldırın.
Klana bir de royal basma diyordu bana, kafasını siktimin.
Bir de yatıp uyumuş amına koyayım ya.
Adam kral.
Yiğit yatıp uyumuş.
Ama kaldır şunu ya.
Oğlum ne saçma muhabbet lan bu.
Kanka ben royal bastım ya klana Yiğit.
beş ay uğraştın yapamadın adam.
Ben royal bastım, otomatik aday koymuş.
Kral oldu amına.
I am Shadows alıyor.
Arayın, arayın.
Kafasını siktim uyurken kral olmuş.
Lan, lan Murat var ya, benim WhatsApp'tan yazdığımı okudun sandım, yemin ediyorum ha.
Kral olmuş amına koydum. Yarrağı yediniz, kasadaki paraları unutun amına koyayım. Dogukan kasadaki paraları hepsini yer.
Murat.
Hayırlı olsun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kendimden çok Doğukan'a sevindim.
Aradım diyor ki abi ben uyuyorum amına koyayım de kral olmuşum.
Gelsin gelsin. D C'ye gelsin.
Geliyor geliyor.
Lan Dudu.
Abi şaka mı bu ya?
Ya hiç sorma ya. Gül gül karnım ağrıdı.
Kasadaki paraları unutsunlar Mesut abi artık.
Neyi?
Kasada kralın hakkı abi. Kral istediğini yapabiliyor parayla. Doğukan vermez kimseye.
Hayatta bir kurşun vermez.
Doğukan kral olmuşsun Doğukan. Discord'a gel. Doğu T S'ye gelemiyor Mesut abi. D C'ye gel.
Aradım.
Senin kafayı sikim lan.
Krallık bu hayırdır, ben olamadım ki kral amına koyayım.
Ha siktir, N C'si attın değil mi Çara?
He.
Gitti krallık.
Burak bunu beğendi.
Allah inancın yok kardeşim.
Krallık gelmedi mi Çara?
Gelmedi.
Gelmedi vallahi. Çardayım gelmedi.
Şaka yapıyorsun.
Ha siktir.
He.
Salak aday olan Çara N C'si mi atılır?
Ne bileyim daha amına.
Ne bileyim kral olacağımı da amına.
Ben zaten dedim herhalde olmam dedim kral. Gittim yatmaya bir baktım telefon çalıyor, ben kral olmuşum.
Ama olamadın. Çünkü N C'si atmışsın.
E ben nasıl kral olacağım geri şimdi?
Olmayacak.
Olmayacak şey. E,
o, o, Senato kuruluyor mu senato?
Senato kurulacak.
Deacon Frost'a yaz amına.
Yana bana bir I D pas at.
Tamam atıyorum. bir dakika Dur şu çardaki şey.
At bana.
Bir dakika Enes gel şu sivilleri sana vereyim.
Dur dur ben o çarı kral yapacağım versen.
Ne benim sivillerimi çalıyor ama.
İbek alırdın doğru ya.
Şey
Doğukan.
Heh.
Bugünkü muhabbeti hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Sabah bende dalga geçti senden kral mı olur diye.
Onun değil diğerine.
Hatırlamıyorum.
Aga.
Özelden yaz.
Aga şuraya bak, bu adamlar sabahtan beri belki oy satın alıyor. Burada bekliyorlar. <laughs> Adam uyurken kral olmuş. <laughs> Siktir. Ulan paranızı alıp kime oy attılar? Dur alta bak alta.
Allah kitabı yok bunun abi, bu ne ya?
Alta bak, paranızı alıp kime oy attılar amına koyayım. Oğlum krallık nerede yazıyor oğlum kralın ismi? Yok burada.
Kanka election
N P C ya.
Dur, election'dan bakacağız aynen.
yirmi bir varmış lan.
İbek alır onunla dur. Açız gelsin de krallık.
Bir gebe olmasın mı?
Nereden bakıyoruz? Tam bilen var mı?
Sen kral değilsin.
İlk sayfada direkt.
Aha! <laughs> Siktir. Doğukan harbiden kral olmuşsun amına koyayım.
Harbi mi lan?
Vallahi kral olmuşsun ama N C S'den dolayı pelerin yok.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ticket atacağız, ticket.
Nasıl bir ticket atacağım? Atayım hemen. Nereden atıyoruz ticket'ı?
At kanka de ki aday oldum.
Tamam, nereden atıyoruz?
N C şey Knight Online sitesine gir.
Neydi Knight Online? Oğlum benim kafam karışık. Bana link at Knight Online sitesine.
Geri N C S atamaz kanka. Geri N C S atsın diyor da geri N C S
Geri N C S atılmıyor. Aynı ismi alamıyorsun tekrar. Mesela Alamazsın.
alamazsın.
Şu
altı ay sonra alabilir anca. O da bir
ay hiç alamıyorsun.
Ben de altı ay mı bir birkaç ay biliyordum da.
Öyle bir şey yok ya. Ömür Server birleşmeden alamazsın.
Var kanka ya Medi.
Enes şu bana Knight Online ticket sitesinin şeyini at.
Frost var abi.
Efe abi kurtar beni. Efe abi neredesin?
Yok ki Deakin Frost.
Buradayım
odada oğlum ha odada.
Hangi odada?
<laughs> Ya oğlum manyak.
<laughs> Yok oğlum hangi odada diyor.
Oğlum bu fake ya T S'deki.
<laughs> Lan benim.
Ya oğlum bir dursana ya.
Dogukan yerde ama he.
Yerde.
Tamam girdim ben buraya, şimdi ne yapacağız?
Dogukan şimdi ben sana anlatıyorum. Girdin mi ticket yerine?
Giriş yapayım bir dakika.
Giriş yap.
Ben bir eşeğim yazayım oraya ticket atarken. Banlarlar amına.
Aga uyurken. Dogukan hani Royal sevmiyordun sen?
Hayır sen boşver.
Aga ben istemiyorum senin kral olmanı. Sen ben, sen bana Royal bastırmadın. Senato açın beyler. Buradakiler senato açın, düşürün krallığı beyler.
Senato otuz M. Kimse açmaz.
Açar ya, niye açmasın?
Açın senato, düşürün bu pezevengi. Bana Royal bastırmadı. Benim sayemde kral oldu göt.
Tamam ben açtım burayı, şimdi ne yapacağım? İngiliz Community.
Abi Knight Online'da bir ilktir ya.
Uçan Spike.
Vay Marzo'ya bak. Adam gibi adamsın reis. Eyvallah.
Kral Doğukan'a biat edin demiş.
Oy verenler kim abi? Oy verenler Çok merak ediyorum ya.
kim oy verdi lan bu adama?
Abi bizim sevenimiz, kardeş sevenimiz çok bizim.
abi, bak, Şurayı görüyor musun?
Bak, Her gün beraberiz, gitmişler bana oy vermiyorlar.
krallık bitmiş. Bak krallık bitmiş, herkes burada toplanmış. Düşünün burada oy satan da oldu bugün. Bak şaka gibi bir olay. Dogukan uyuyor, uyanıyor ve kral oluyor.
Lan telefona deli gibi mesaj geldi. Herkes beni arıyor ama.
Nasıl sikeyim ya.
Altarda da Shadows oldu.
çünkü, Bak çünkü kanka krallığı adaylığını koymuşsun. Human kral adayımız Moray'ına yazıyorsun. Kendini hiç yazmıyorsun başta. Ben anlamadım sen nasıl kral oldun?
Lan çünkü bizim kafamızda krallık yoktu ki.
Kardeş adımızın olmadığı yerde şeklimiz yeter. Sen fazla konuşma, tamam mı?
Dogukan ne ki benim kral olmam için söylememe bile ihtiyacım yoktu amına.
Yüzü göster yeter amına.
Berkay biraz kıskandı sanki Dogukan. Price ya. Ne diyorsun?
Tamam bir dahaki ayda sen olursun Berkay ya. Tamam kanka.
Oğlum valla ben krallık kan kral olsam ben event yapmam amına koyayım.
Dogukan bir şeye gelelim. Sen şimdi bu paraları dağıtmayacaksın değil mi?
Bex alacağım. Yasak mı? Yasak mı?
Yasak.
Dogukan bak Entity Game,
Değil
ya.
Entity Game şöyle bir açıklama yaptı. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Kral olan kişi paraları dağıtmakla yükümlü değil.
He.
Dağıtmayabilirsin. Tamam. Bu para Kralın parası.
tamam.
Yani sen istersen dağıtırsın, istersen dağıtmazsın kardeşim. Ama dağıtmayana hoşaf diyorlar. Bence sende bir hoşaflık var. Sen dağıtmazsın.
Yani ne yapalım ustam, sensin, sana benziyor, sen de hoşafsın.
Bak, Dinle.
ne yapalım artık? Yani sana benzemeye çalışıyoruz artık.
Dağıtmadığın zaman suçlu olmuyorsun.
yani
İstiyorsan dağıtmazsın.
boş boş Oğlum, sen nasıl konuşuyorsun hoşaflı hoşaflı he?
<laughs> Dağıtacağım paraları.
Gevşek. Dağıtacağım. Dağıtmadı, dağıtırım ya.